Başkanlık Sistemi'nin promosyonu için en önden çağrı videosu yayınladığınızı unutmadık MuratBoz!
Burak selam, çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Abdülkadir, sen de var mısın?
Dolayısıyla siz bu muameleden daha beterini hak ediyorsunuz da arada biz kaynıyoruz diye dilim varmıyor. O yüzden başınıza gelenleri, varsa da pişmanlığınızı sessiz çekin bi zahmet!
Evet, işimiz bu ama yaşadığımız şey zor da değil. Yani daha zorunu şu an Gülşen yaşıyor. Bu bir sanatçının başına gelebilecek en kötü şey ve benim ülkemde olması, bunun benim ülkemde olması beni çok daha fazla üzüyor. Bunu hiçbirimiz hak etmiyoruz. Bunu Türkiye'nin şarkıcıları, Türkiye'nin müzisyenleri, Türkiye'nin okurları, yazarları, Türkiye'nin bestecileri ve şarkıcıları bu muameleyi hak etmiyorlar. Hak etmiyoruz. Lütfen buna bir son verin. Lütfen Gülşen'i serbest bırakın. Lütfen. İltimas. Konuş.